Değerli izleyenler, sayın istekliler, EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen iki bin yirmi dört Taksim dokuz yüz üç bin beş yüz altmış üç ihale kayıt numaralı C N G istasyonlarının ve elektrik trafolarının bakım onarım işi ihalesine hoş geldiniz. İhaleye katılan istekli, e, şu an bir istekli katılmıştır. İhaleye katılan istekli ismi Ekotek Enerji Ticaret Limited Şirketi. E,
Bu aşamada idaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyeti açıklıyoruz. otuz üç milyon dokuz yüz otuz bin Türk Lirası. otuz üç milyon dokuz yüz otuz bin Türk Lirası idaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet. İstekli Ekotek Enerji'nin teklif ettiği fiyatı okuyacağız. otuz üç milyon iki yüz kırk iki bin. otuz üç milyon iki yüz kırk iki bin Türk Lirası teklif etmiş. Ekotek Enerji firması bir milyon Türk Lirası nakit yatırmış.
geçici teminat tutarı.
Geçici teminat. Geçici teminatı
E, dokuz yüz otuz
uygun. Hemen bakalım. dokuz yüz doksan bir milyon. Geçici teminatı uygun. Devam ediyoruz. Yeterlik bilgileri tablosunda ortaklara, yöneticilere ait bilgiler, dekont, nakit dekontun numarası, bilanço bilgileri tablosu, gelir tablosu bilgileri, iş deneyim belgesi. Evet, istenilen bilanço, gelir tablosu ve iş deneyim belgesi de sunulmuş. Bu kadar başkanım.
İhalemize bir firma istekli olmuştur, teklifini sunmuştur. Katılanlara, izleyenlere teşekkür ediyoruz.